Herkese merhaba. Rejenerasyon-20 programı kapsamında Ünlü & Co'dan İbrahim Romano ile beraberiz. Sorumuz şu: M&A nedir?
Merhaba. M&A aslında Türkçe şirket satın almaları ve birleşmelerin İngilizce adı olan Mergers and Acquisitions'tan geliyor. Burada iki baş harf var. Bir Mergers'ın M'si, bir Acquisitions'ın A'sı. Mergers temel olarak iki şirketin birleşerek bir araya gelmesi veya birleşme yoluyla bir şirketin diğerini satın alması şeklinde oluyor. Yani burada da büyük ölçüde para kullanılmadan şirketler birbirleriyle hisselerini takas ediyorlar veya yeni oluşan şirketin hisseleri diğer iki eski şirketin sahiplerine veriliyor. Acquisitions ise para veya başka bir değer karşılığında bir şirketi satın almak diye bakabiliriz. Burada alıcılar farklı karakterlere sahip olabiliyorlar. Bazı alıcılar sadece finansal alıcı olabiliyor. Mesela bunlara örnek private equity, özel sermaye şirketleri diyoruz. PE deniyor veya venture capitalistler, VC'ler, daha çok teknoloji tarafında startuplarda görülen alıcılar veya stratejik dediğimiz alıcılar olabiliyor. Bunlar da satın alınan şirketle aynı sektörde faaliyet gösteren şirketlere biz stratejik alıcı diyoruz. Burada her zaman %100 bir satın alma da olmayabiliyor. Alımlar azınlık olabiliyor, 50-50 alımlar olabiliyor, çoğunluk %100 alımlar olunabiliyor. Bunun dışında her zaman hisse senetleri de alınmayabiliyor. İş bütünlüğü kapsamında mesela varlıklar da satın alınabiliyor. Bir kül halinde deniyor ona. Yani bütün operasyonu bir varlık alımı şeklinde de yapabiliyorsunuz. Demin dediğim gibi para da kullanılabiliyor, hisse de kullanılabiliyor veya başka değerli varlıklar da kullanılabiliyor. Peşin de alınabiliyor, vadeli de alınabiliyor. Ama neticede Mergers and Acquisitions veya M&A bir şirketin diğerini herhangi bir yolla veya herhangi bir şekilde satın alması anlamına geliyor.